Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sabah sabah gelen kitap kargomu açacağız. Önce birincisiyle. Sik'ten almıştım. Özellikle korku istedim. Yanına da bunu aldılar. Arasında ayraçları var. Böyle tünelden önceki Beyaz Ev kitabı. Şöyle falan göstereyim. Sırada ikinci kitabımız var. Yani şu paranormal olaylar. Kitaplar sıcaktan böyle şeyin içinde, paketin içinde çok sıcak olmuşlar zaten. Şöyle. Her gün okuyacağım bunları artık. Öbürünü de şu şekilde şey yaptım. İlk kitabımızı aldığına göre okumaya başlayabiliriz. Görüşürüz.